Merhaba, bugün çok saygıdeğer bir isimle birlikteyiz. İlahiyatçı yazar Cemil Kılıç. Benim de her zaman saygıyla takip ettiğim, her zaman saygı duyduğum, takdir ettiğim dik duruşundan dolayı da bir öğretmen çocuğu olarak aynı zamanda gururlandığım bir isim Cemil Kılıç. Cemil Hocam, hoş geldiniz Kalpak TV'ye.
Çok teşekkürler, sağ olunuz.
Özellikle hocam Türkçe konusundaki duyarlılığınız tabii ki bizler açısından gururla, her zaman onurla karşılansa da sanırım birilerinin de tepkisini çekiyor. Bu konuda yani özellikle dil konusundaki duyarlılığınızın bir sebebi var mı? Neden ısrarla Türkçe konusunun üzerinde duruyorsunuz?
Şundan ötürü benim bütün eğitim yaşamım dini okullarda geçti. Kur'an kursu, İmam Hatip Ortaokulu, İmam Hatip Lisesi ve İlahiyat Fakültesi. Bütün bu eğitim kurumlarında hocalarımız bize Arapçanın kutsallığından, Arapçanın yüceliğinden, zenginliğinden, yani öz Türkçesiyle söyleyelim, varsıllığından söz edip durdular. Yanı sıra da Türkçenin yetersizliğinden söz ettiler. Ben bir Türk, Türkmen çocuğu olarak bunlardan hep incindim. Zaman zaman tepki gösterdim. Türk dilinin yetersizliği demek, Türk idrakinin, Türk aklının, Türk zihninin yetersizliği demektir. Çünkü dil zihinsel bir üründür. Eğer bir halkın dilini siz yetersiz diyorsanız o halkın zihnine hakaret ediyorsunuz, aklına hakaret ediyorsunuz demektir. Bu Türk milletine yönelik ağır bir hakaretti, bir aşağılamaydı. Ben hep öyle algıladım ki gerçek de budur. Hep Türk dilini savundum. Türk dilinin büyük, güçlü bir dil olduğunu, kutlu bir dil olduğunu anlatmaya çalıştım. Bu çalışmalarımı hem eğitim yaşamım boyunca hem de sonraki yıllarda sürdürdüm. Son olarak da Atatürk ve Türkçenin Işığı adlı bir kitap yayımladım. Bu kitabımda da Türkçe'ye ilişkin eğitim yaşamımda yaşadığım olumlu, olumsuz anıları ele aldım. Ardından da Atatürk'ün Türk dil devrimine ilişkin çalışmalarını, Türkçenin özleşmesi savaşımının aşamalarını ve içeriğini okuyuculara aktarmaya çalıştım. Türk dili gerçekten Arap diliyle bir ölüm kalım savaşımı vermiş bir dildir. Arap dili, açık konuşalım, Pek çok dilin katili olmuş bir dildir. Söz gelimi Kuzey Afrika'da Berberice'yi yok etmiştir. Bugün Berberice konuşan çok az sayıda insan kalmıştır ve Berberileri Araplaştırmışlardır. Mısır'da Kıptice'yi ve Kıptileri yok etmiştir. Mısır'da bugün çok az sayıda Kıpti kalmıştır. Sudan'da, Nijer'de, Nijerya'da, Mali'de, efendim Fas'ta, Libya'da, Cezayir'de, Tunus'ta Tuaregleri, Berberilerin dışında Berberilerin bir kolu olduğu da söyleniliyor. Yok etmiştir. Arapça Türk dilini de yok etmek istedi. Fars dilini de yok etmek istedi. Farsça büyük yaralar alsa da varlığını sürdürdü. Farsça'da bugün çok yoğun sayıda, yüksek sayıda Arapça sözcükler vardır. Türkçe'de de yüksek sayıda Arapça sözcükler vardır ama bu sözcükler öz Türkçe sözcükleri öldürerek gelmiştir. Yani Türkçe karşılıkları yoktu da Arapçadan aldık değil. Türkçe karşılıkları vardı. Onları bıraktırdılar bizim din bilginleri yüzünden. Onları bıraktılar ve yerlerine Arapçalarını yerleştirdiler. Atatürk'ün başlattığı Türk Dil Devrimi işte unutulan o Türkçe sözcükleri yeniden diriltmek, Divan-ı Lügati Türk'ten, Türk Kağanlığı yazıtlarından o sözcükleri yeniden diriltmek, Türkçenin türetim ve sözcük üretme yollarını kullanarak yeni sözcükler üretmek, yeni kavramlar üretmek, Türk Dil Devrimi bunu gerçekleştirdi ve son derecede başarılı oldu. Bugün kullandığımız, konuştuğumuz Türkçedeki sözcüklerin %75'ten fazlası öz Türkçedir. Yanlış bilirler. Oysa öz Türkçe oranı %75 düzeyindedir. Çünkü dil devrimi bunu başarmıştır. Türkçe o kadar güçlü bir dildir ki, anlatırken de heyecanlanıyorum. Bağışlayın. Daha dil devrimi yapılmadan yazılmış olan İstiklal Marşı'na bakalım. İstiklal Marşı'nda bile, daha dil devrimi yok, İstiklal Marşı'nda bile %64 oranında sözcükler öz Türkçedir. Ki o dönemde Osmanlıca baskısını biliyoruz, Arapça, Farsça baskısını biliyoruz. Ona rağmen Türk dili bu kadar güçlüdür. %64 oranında öz Türkçedir. Ben İstiklal Marşı'nı sözcük sözcük irdeledim. Yani köken bilimsel olarak, etimolojik olarak irdeledim. Öz Türkçe olanlarını, efendim Farsça olanlarını, Arapça olanlarını ayırdım. Bir de Rumca bir sözcük gördüm İstiklal Marşı'nda. Rumca bir sözcük, yani Yunanca bir sözcük.
Var.
Hangi sözcük hocam o?
Temel sözcüğü Rumcadır, Yunancadır. İstiklal Marşı'nda geçen tek Rumca, Yunanca sözcüktür. Tabii Rumca, Yunanca'nın bir kolu diyorlar, işte Anadolu ağzı diyorlar falan. O ayrı bir tartışma. Şimdi oraya girmeyelim.
Siz köken bilim olarak, etimolojik olarak onun Rumca Evet.
Evet, kökenli olduğunu Evet, söyledim. Türk dili, Türk ulusunun en önemli değeridir. Türk ulusunun varlığının tabanıdır, özüdür, tinidir, yani ruhudur. Atatürk'ün bu konuya ilişkin söylediği çok önemli sözler vardır biliyorsunuz. O sözlerin sürekli hatırlanması gerekir. Türk dili ölürse Türk ulusu yok olur.
Evet.
O nedenle en önemli varlığımız, en kutsal değerimiz Türk dilidir.
Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın da ses bayrağımız dedi Türkçemiz, evet, yani ses bayrağını yere düşürmemek aslında ulusal bizim kimliğimizi de yere düşürmemek anlamına geliyor.
Ses bayrağımız. Evet.
Peki hocam, bu söylediklerinize göre zaten herhangi bir bu topraklar üzerinde yaşayan bir Türk'ün bundan hiç rahatsız olmaması gerekiyor. Ama siz bunu söylediğiniz zaman ya da bu düşünceye inanan bizler gibi insanlar da bunu savunduğumuz zaman nedense inanılmaz bir saldırı da başlıyor. Özellikle sosyal medyada ben sizi sevenin kadar sevmeyenin de olduğunu görüyorum sizin paylaşımlarınızda verilen yanıtta. Neden peki? Yani burada neye itiraz edebilir ki herhangi bir bu toprak üzerinde yaşayan bir Türk? Rahatsızlıkları ne oluyor bu konuda?
Evet, yani ümmetçi propaganda çok etkili oluyor. Deniliyor ki Arap dili kutsal. Kur'an Arapça geldi. Peygamber Arapça konuşuyordu. Sahabe Arapça konuşuyordu. Efendim, kabirde sorgu sual Arapça olacak. Cennette Arapça konuşacağız. Bu propaganda yapılıyor. Ve bu propagandaya maruz kalanlardan biriyim ben. Kur'an kursunda öğrenciyim. Bize bu propaganda yapıldığında ben daha 7 yaşındayım. İlkokul öğrencisiyim. Ben 5 yaşında Kur'an okumayı öğrendim Utku Bey. Rahmetli babam öğretti bana. Daha Latin yazısıyla okuma yazmayı, Latin kökenli Türk yazısıyla demek lazım. Okuma yazmayı öğrenmeden önce Kur'an okumayı öğrendim 5 yaşında. Ve Kur'an kursuna da devam ettim. Kur'an kursunda bize bunlar telkin edildiğinden o zaman çocuğuz. Benim gibi diğer arkadaşlarım da aynı şekilde şöyle düşünürdük. Allah bizi niye Arap yaratmadı diye üzülürdük. O kadar çok Arapçılık propagandasına maruz kalırdık ki. Yani Türklüğümüzden utanmamız için ne gerekiyorsa yapıyordu hocalarımız. Türkçe konuştuğumuz için utanıyorduk.
Niye biz Arapça konuşmuyoruz? Arapça konuşmalıyız. Türkçeyi unutmalıyız. Şimdi bunlar birilerine çocukça ve gülünç gelebilir ama gelmesin. Mustafa Sabri'yi hatırlayın. Mustafa Sabri diyor ki, Türkçe olmasa ne olur? Hepimiz Arap olacak. Olsak ne olur? Türklüğün ne yararını gördük ki? Varsın Arap oluverelim diyor. Mustafa Sabri Şeyhülislam biliyorsunuz.
Evet.
Devletin en önemli mevkiinde bulunan birisi, dini anlamda en önemli mevkiinde bulunan birisi bile bunu diyebiliyorsa gerisini halkı siz düşünün. Şimdi Türkçeyi savunduğunuz zaman sanki Arapçaya saldırmışsınız gibi oluyor. Çünkü Arapça kutsal ama Türkçe değil. Türkçe kim? Türkçe cahil cühelanın konuştuğu, hamalın, pazarcının, çiftçinin, köylünün konuştuğu Gariban bir dil, kimsesiz bir dil.
gariban bir dil.
Hatta bu Necip Fazıllar efendim ve o zihniyetteki kişiler, hatta Mehmet Akif'in bile üzülerek belirteyim bu konuda yanlış açıklamaları var. Şöyle derler, bizim bir hocamız da okulda öyle demişti. Türkçeyi biraz dile benzeten, biraz Türkçeyi dil konumuna yükselten Arapça ve Farsça olmuştur. Arapça ve Farsçadan kelimeler sayesinde Türkçe biraz dile benzemiştir. Türkçedeki Arapça, Farsça kelimeleri çıkarsanız geriye langur lungur bir dil kalır ki o da Moğolcadır zaten. Diyerek böyle aşağılıyordu hocalarımız. Ali Nar diye bir hocamız vardı. İslami Edebiyat diye bir dergi çıkarırdı. Aynen böyle demişti. Türkçenin içinden Arapça, Farsçayı çıkarın, geriye langur lungur bir dil kalır, Moğolca gibi derdi. Halbuki Moğolca da Türkçenin bir koludur. Yani burada Moğolcayı sanki benim de kötülediğim zannedilmesin. Moğolları da çok severim ayrıca. Bir Moğol düşmanlığı da pompalanıyor, onu da belirtelim. Dolayısıyla Türkçeyi övdüğünüz zaman sanki onların kutsallarına söz ediyormuşsunuz gibi düşünüyorlar.
Bir alternatif, yani Türkçeyi övmek demek Arapçayı küfretmek gibi Evet.
algılanıyor. Yani Türklük sanki Müslümanlığın alternatif bir kimliğiymiş gibi. Müslüman mısın, Türk müsün gibi böyle bir ikileme sürüklenmek isteniyor insanlar. Müslümanlık kimliği bir adım sonrasında Araplık, Arap ümmeti kimliğine çıkıyor. Ama bütün bunlara karşı sözlerimizin sonunda şunu söyleyelim. Büyük Ozan, Kaygusuz Abdal. Türkçenin büyük ozanı. Bir Bektaşi ozanıdır, bir Alevi ozanıdır. Abdal Musa Sultan'ın talibidir biliyorsunuz. Onun bir şiiri var. Der ki Kaygusuz Abdal, 15. yüzyıl. Der ki, Allah Tanrı diyor, o Tanrı Teala diyor. Allah Cebrail'i Adem'e gönderdi. Dedi ki söyle Adem'e ve eşine çıksın cennetten. Cebrail gitti söyledi. Ama Adem tınmadı diyor. Tınmadı, anlamadı. O günün dili. Tınmadı. Cebrail geri geldi Tanrı Teala'ya. Dedi ki Ya Rabbi, Adem çıkmıyor cennetten. Allah dedi ki yoksa sen ona Türkçe söylemedin mi? Adem bir tek Türkçeden anlar dedi. Kaygusuz Abdal'a göre Adem Türkçe konuşuyordu. Hatta Allah da Türkçe konuşuyordu. Cebrail de Türkçe konuşuyordu. Arapçanın kutsallığı ne ki? En kutsal dil Türkçedir. Cennette de konuşulacak olan dil Türkçedir. Biliyor musunuz, son Milli Eğitim Bakanlığı müfettişleri bana geldiğinde Türkçe'ye ilişkin yazdıklarımdan da beni sorguya çektiler. Ve ben onlara yanıt olarak tıpkı Kaygusuz Abdal'ın dediği gibi yazdım ve tutanağa geçirttim. Dedim ki cennet dili Türkçedir. Adem'in dili Türkçedir. Efendim Allah'ın dili Türkçedir. İnsanlığın başlangıcındaki kaynak dil Türkçedir. Neye dayanarak söylüyorum? Kaygusuz Abdal'a dayanarak söylüyorum. Siz de bir yerlere dayanıyorsunuz, ben de buraya dayanıyorum. Sizin dayandıklarınızın nasıl kanıtı yoksa benim de kanıtım olmayabilir. Ben böyle inanıyorum. Madem bu iş bir iman meselesi, çünkü onlar bunu iman meselesi gibi görüyor.
Evet, doğru.
Ben de böyle inanıyorum. Ben de Türkçenin kutsal dil olduğuna inanıyorum ve inancıma saygı istiyorum. İnancımıza saygı diye yeri göğü inletiyorlar ya, inanç özgürlüğü falan diyorlar ya, bu da benim inancım. Benim inancıma lütfen saygı gösterin. Cennet dili Türkçedir diye yazdırdım devletin tutanaklarına. Zorlarına gide gide yazdılar ama bunu yazdırdım.
Kayda geçirdim artık bizi tabii.
Kayda geçirdim, evet.
Şimdi saygıdeğer hocam, şimdi bu tip dil hareketlerinde ya da dil devrimlerinde biliyorsunuz bunların yerleşmesi için bazı devlet mekanizmaları harekete geçirilir. Biz de Atatürk döneminde bunu Türk Dil Kurumu ve uzunca da bir süre bunu başarıyla yerine getirmişti. Şimdi tam bu noktada bir de Diyanet İşleri Başkanlığı boyutu var. Atatürk zamanında kurulmuş olan işte ilk başkanı Rıfat Börekçi'nin olduğu bir Diyanet İşleri Başkanlığı söz konusu. Fakat sanırım sizin bu anlattığınız problemlerin aslında çözücüsü olması gerekirken aslında problemlerin kaynağı olmaya başlamış bir Diyanet İşleri Başkanlığı görüyoruz. Şimdi bir görüş artık Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Atatürk'ün kurma amacı doğrultusunda görevini tamamladığını ve kapatılması gerektiğini söyleyenler de var. Bir diğer görüşse kurum içerisinde bir bütün bu yanlışları düzeltecek bir Bir hamlenin yapılması gerektiğini söyleyenler var. Sizin bu konuda bugünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'na bakışınız nedir hocam?
Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir kurumun varlığını sürdürmesi gerektiğini, ıslah edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde bütün inançların yerinin olması gerektiğini düşünüyorum. Orada her inancın temsilcisi olmalı, hatta inançsızlığın da temsilcisi olmalı. Çünkü inançsız yurttaşlarımız da var. Çünkü onlar da devlete vergi veriyor. Onların da orada temsilcisinin bulunması gerekir. Peki o bulunsa ne olacak? İnanmıyor diyecekler. O da orada din ve inanç üzerinden inançsızlığa yönelik herhangi bir aşağılama, bir saldırı varsa onu engellemek üzere orada bulunmalıdır. Çünkü inanca saldırı nasıl yanlışsa inançsızlığa saldırı da yanlıştır. Ne inanca ne inançsızlığa, hiç kimseye saldırı olmamalıdır. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nda her inancın temsilcisi olmalı. Türkiye'de mensubu bulunan her inancın temsilcisi olmalı ve Diyanet İşleri Başkanlığı böyle bir yapıya kavuşturulmalıdır. Mevcut hali toplumsal birlik ve bütünlüğümüz açısından, ulusal kimliğimiz açısından büyük bir tehlikedir ve tehdittir. Cumhuriyet'in temel değerlerine de aykırı bir hüviyete artık taşınmıştır Diyanet İşleri Başkanlığı. Bugünkü Diyanet İşleri Başkanlığı Atatürk'ün kurduğu Diyanet İşleri Başkanlığı olmaktan çok uzaktadır. Hatta Atatürk devrimlerinin aleyhine faaliyet icra eden bir kurum hüviyetine bürünmüştür.
Peki hocam böyle bir kurumun gündeme geldiği konular son zamanlarda özellikle siyasi konulara bile artık doğrudan söylemde bulunan bir Diyanet İşleri Başkanı profili var. Harcamaları, ayrılan ödeneğin bir türlü yetmediği, ek ödeneklerle yıllık bütçesi gittikçe şişen kabaran bir Diyanet İşleri Başkanlığı var. Bu lüks bir şatafat içinde yaşanan, kullanılan arabalardan binilen uçaklara varılana kadar böyle bir ortamda sizce böyle bir Diyanet İşleri Başkanlığı aynı zamanda toplumdaki din algısını da olumsuz yönde etkilemiyor mu?
Evet, bir tepki oluşuyor dediğiniz gibi. Özellikle yeni kuşaklar arasında, gençler arasında büyük bir tepkinin olduğunu gözlemliyorum. Diyanet'in açıklamalarının çoğu çağdaş bir din anlayışıyla uyuşmayan içeriğe sahip. Aslında İslam'ın temel kaynaklarından da çoğu onay almıyor, açıklamalarının çoğu onay almıyor. İslam tarihindeki Egemen dini anlayışın dar kalıpları içerisine hapsolmuş bir zihniyetle fetva üretiyorlar. Ahistorik bir konuma sürükleniyorlar. Din anlayışı açısından tarih dışı bir yerde konumlanıyorlar aslında. O nedenle de gençlik Diyanet'in açıklamalarını kesinlikle tasvip etmediği gibi onlara yönelik olarak büyük de bir tepki duyuyor. Ve bu tepki sadece genç kitleler arasında değil, halkın önemli bir kesimi arasında da yayılıyor. Bunu gözlemliyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başına Cumhuriyetçi, Atatürkçü bir başkanın gelmesi gerekiyor. Kadrolarının Cumhuriyet değerleriyle barışık kişilerden oluşması gerekiyor. Atatürk'ün emanetine sahip çıkan bir anlayışla Diyanet'in yeniden inşa edilmesi gerekiyor, ıslah edilmesi gerekiyor.
Hocam son iki soruyla kısaca artık tamamlayalım bu yayınımızı. Bu sorulardan bir tanesi şu, özellikle son dönemde güncel konulardan, gündemdeki konulardan bir tanesi Türkiye'deki sığınmacılar meselesi. Bu sığınmacılar meselesi tabii belli bir süre sonrasında bu rahatsızlığı artık öncesinde sessiz kalanlar bile artık sesini yükseltmeye başladılar. Fakat ikna etmeye çalışanlarsa bizi bu konuda genelde din kardeşliği ve dinsel bazı tanımlamalar, bazı terimler üzerinden bunu anlatmaya çalışıyorlar. Şimdi bizim böyle bir durumda bu konuya sizce nasıl bakmamız gerekiyor? Nasıl değerlendirmemiz gerekiyor?
Yani kastınızı anlıyorum. Ensar ve muhacir söylemini kullanıyorlar.
Evet.
Yani Hazreti Muhammed'in ve ilk Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç edişi gibi bunlar da kendi ülkelerinden bize göç ettiler diyorlar. Gelenler Müslüman, biz Müslümanız, onlar ensar, onlar muhacir, biz ensarız demek istiyorlar. Dolayısıyla o gelenleri Hazreti Muhammed'le ve Hazreti Muhammed'in ashabıyla bir tutuyorlar ki bu peygambere büyük bir saygısızlık, ashaba büyük bir saygısızlık. Zira Hazreti Peygamber de ilk muhacirler de bugünkü sığınmacılarla, mültecilerle asla bir tutulamaz. Zira bugünkülerin içinde her türlü suçu işleyen, mafyatik hareketlere bulaşan, efendim uyuşturucu suçuyla bile ilişkili olan kişiler var. Cinayet işleyenler var, terör örgütlerine üye olanlar var, çocuk tecavüzcüleri var, var oğlu var. Evet, masumlar da var kuşkusuz. Onları bir kenara tutuyoruz. Ama önemli bir kısmı gerçekten kriminal kişiliklerden oluşuyor. Kriminal kişiliklerden oluşuyor. O nedenle bu söylemin İslam'ın referanslarından onay alır bir söylem olmadığını görmeliyiz. Kaldı ki Bu insanlar aslında gerçeği hepimiz biliyoruz. Türkiye'ye gelmek, Türkiye'ye yerleşmek için gelmiyor. Asıl hedefleri, asıl menzilleri Avrupa.
Evet, doğru.
Bunlar nasıl muhacir ki menzilleri Vatikan. Böyle bir muhacir olur mu?
Yani nihai hedef Hristiyan.
Vatikan, yani Hristiyan dünyasına gitmek isteyenlere siz diyorsunuz ki siz muhacirsiniz, biz ensarız, burada durun.
Evet.
Yani o gelenlerin böyle bir dini kaygıyla falan filan işte Mekke'den Medine'ye gidiyoruz diye değil, tam tersine Medine'yi ve Mekke'yi terk edip Vatikan'a sığınmak için gidiyorlar yani. Siz bunu nasıl ensar ve muhacir söylemiyle açıklayabilirsiniz? Ensara da saygısızlık var burada.
Evet.
Muhacire de saygısızlık var. Hazreti Peygamber'e saygısızlık var. Ashaba saygısızlık var. Ve fakat işte Allah ile aldatmak dediğimiz böyle bir şey.
Evet. Evet.
Böyle bir şey ve maalesef buna aldananlar var.
Evet, zaten hani artık faiz gibi konular, işte zam gibi konular bile artık Allah ile anlatılmaya başlandı. Yani konunun artık hani hayalimizin bile artık eremeyeceği noktalara vardı. Hani bir gün gelip de yükselen faizlerin, yapılan zamların bile bununla açıklanacağını hani derler ya 40 yıl düşünsek aklımıza gelmezdi.
Aklımıza gelmezdi. Evet.
Ama o da hayaldi ve gerçek oldu hocam. Son soru şu yönde. Benim duyduğum rahatsızlık aslında sizin fikrinizi merak ettiğim için soracağım. O da ne zaman Atatürk'ün dinsizliği üzerinden, hani Atatürk dinsizmiş gibi bir propaganda yapıldığı zaman genellikle Atatürkçüler bunu işte 23 Nisan 1920 günü meclisin açılışında işte Atatürk'ün dua ederkenki fotoğraflarıyla filan hayır öyle değil, Atatürk çok dindardı, Atatürk dindardı gibi bir savunma mekanizması başlıyor. Oysa ki bizim sizce tavrımız şu olmak zorunda değil mi? Hani size ne diyebilmemiz gerekmiyor mu? Yani biz Atatürk'ün dindarlığını, Atatürk dinsizdi diyene ispatlamaya çalışmak yerine bunun aslında bir size ne boyutu var. Herkesin dini, dini inancı kendinedir. Atatürk'ün biz dindarlığını ispatlamak zorunda değiliz diye düşünüyorum. Sizin fikirlerinizle birlikte yayını artık bitiriyoruz.
Evet. Yani iyi olmak eşittir dindar olmak mıdır? Kişi dindar değilse iyi değil midir? Bunları sormak lazım. Biz iyi insanın peşinde miyiz, kötü insanın peşinde miyiz? Kötünün karşısındayız, iyinin yanındayız. Atatürk dindar mıydı, değil miydi sorusu yerine Atatürk iyi miydi, değil miydi demek lazım. İyi diyorsak mesele bitmiştir. İnancından, dininden, dindarlığından, dinsizliğinden bize ne?
Evet.
Kime ne?
Evet.
O büyük bir vatan kurtarıcısıdır. O bir ulusun kurtarıcısıdır. O Türk dilinin kurtarıcısıdır. Dolayısıyla bu bakış açısıyla konuya yaklaşmalıyız. Atatürk hiçbir dindarın En mükemmel anlamda hiçbir dindarın yapamayacağı kadar bu halka hizmet etmiştir. Atatürk hiçbir inancın kendisini sevk edemeyeceği kadar büyük bir başarıyla yurtseverlik duygusunu esas alarak belli bir noktaya bu halkı taşımıştır. Dolayısıyla Atatürk kendine özgü bir kişiliktir. Türk ulusunun büyük oğludur. İslam dünyasının da büyük oğludur. İnsanlığın da büyük oğludur. O nedenle sözlerimin sonunda şunu belirteyim. Muhammed İkbal, Muhammed Cinnah, Muhammed Ali Cinnah, Pakistan'ın milli kahramanları bunlar. Muhammed Ali Cinnah. Derler ki Atatürk için, özellikle Cinnah ve İkbal'i vurgulamak istiyorum. Atatürk modern çağın en büyük Müslüman kişiliğidir derler. Buradaki Müslüman kişilik inansal Müslümanlık mıdır değil midir ayrıca tartışılabilir. Ama sosyolojik Müslümanlığı kastettikleri apaçık.
Evet.
Zira Müslümanlık sadece inansal bir kimlik değildir. Aynı zamanda sosyolojik bir kimliktir. İnançsal anlamda Müslüman olup olmadığını kimse bilemez. Hiç kimsenin bilemez. Yani benim de Müslüman olduğumu bilemezsiniz. Ben de sizin olup olmadığınızı bilemem. Zira inanç içeridedir ve onu ancak Allah bilir. Ama sosyolojik olarak kimin ne olduğunu biliriz. Yani İslam gelenekleriyle mi yaşıyor? İslam kültürünün içerisinde mi doğmuş? Onu biliriz. Fakat gerçek anlamda hiç kimsenin imanını bilemeyiz. Bir de bir insanın yaşamının her evresinde, her aşamasında inanç konusundaki tavrı aynı olmayabilir. Yaşamının bir döneminde son derece dindar iken bir başka döneminde dine çok uzak da olabilir. Veya tam tersi olabilir. Bir zamanlar uzakken yaşamının sonlarına doğru belki yeniden dindarlaşmış da olabilir. Herkes için söylüyorum, Atatürk için de söylüyorum. Dolayısıyla dinle ilişkisi açısından dosdoğru bir çizgi hiç kimse için söz konusu değildir.
Evet.
Yalpalamalar olabilir, eğilmeler, bükülmeler olabilir. Benim de olabilir, sizin de olabilir, herkes için olabilir. O nedenle hiç kimse için kesin bir yargıda bulunamayız. Acaba son nefesini verirken durumu neydi? Tanrı katında değerli olan odur. İnanan bir kimse olarak böyle bunu değerlendiriyorum her şeye rağmen. O nedenle ben inanıyorum ki Yüce Tanrı Büyük Atatürk'ten sonuna kadar razıdır. Razı olduğuna inanıyorum. Ve yine bir inanan bir kimse olarak Tanrı'nın rızasına kavuşmuş kişi diğer müminler için de şefaatçidir.
Dilerim ki Ulu Tanrı bizi Büyük Atatürk'ün şefaatine nail eylesin.
Evet, saygıdeğer hocam. Çok çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için. Eminim ki izleyenler de bu sorular çerçevesinde verdiğiniz yanıtlarla çok aydınlandılar. Ne olur hep olun, hep yazmaya devam edin, üretmeye devam edin. Çünkü sizin söylediklerinizle beslenen büyük bir kitle var. Daha da büyümesini de istiyoruz. Çok çok teşekkürler değerli vaktinizi ayırıp siz de izlediğiniz için. Cemil Kılıç, lütfen kitaplarını okuyun, lütfen sosyal medyadan takipte kalın. Böyle değerli isimlere lütfen artık yaşarken sahip çıkalım.